Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bu şekilde e, bir tane e, kalemlik e, göstereceğim. Böyle bir şey aldım. Silgi hediyeymiş. Ben de direkt silgi hediye olunca bir de bu kırmızı, ay bir de bu beyaz silgileri seviyorum. O yüzden işte bunu açılışını yapacağız. Şu kısımdan açabiliyorsunuz. İşte daha sonra <laughs> elinizi sokarsanız biraz açmaya çalışıyorsunuz. Hoppa bak. Ben açtım. Gerçekten çok güzel. Direkt kalemini almak istiyorum. Kalemi o kadar pembe ve güzel ki. Yani çok güzel bir kalem. Şu inceleyebilirsiniz. Çok güzel bir kalem. Videoyu yeniden sarıp inceleyebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel bir silgisi var. Küçük, orta boy. Çok güzel. Sonra bir tane de ucu var. İşte böyle. Şöyle. sıfır yedi uç. Çok güzel böyle. Fiyat söylemeyeceğim çünkü e, hediye olarak geldi. Şöyle kutusu. Bu şekilde. Şimdi sizlere incelet, inceleteceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Uç. E, bu şekilde arkası. Burada çok güzel bir silgisi var. Orta boy. Arkası. Şu kısımları. Şunun da bu kısımları. Ve kalem. Kalemi incelemenizi istiyorum. Çok güzel bir e, silgi uç setleri. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kısa bir video oldu ve akşam için sesim kısık geliyor ve bağıramazdım akşam. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşürüz ve bay bay.